Şu an hemen bu tarafa geçeceğiz. Bu tarafa geçeceğiz. Bu tarafa geçeceğiz. Şimdi Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde, Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde görecek, görecek olduğumuz batık gemiler. Semicenk'ten batık gemi. Nasıl? Çok iyi. Story çekeceğiz. Hemen tak üzerine batık gemi yapıştıracağız mutlaka. Olur mu? Ne bunlar biliyor musunuz? Günü, geçmişten günümüze, geçmişten günümüze demirler efendim. Ne? Gemileri tutmak için ne bunların adı? Suya atılan demirler. Bakın kafalar. Buradan başlamış efendim. Bakın tarihsel gelişimi taşlarla devam etmiş. Daha sonra devasa böyle kocaman böyle kafalar haline gelmiş. Ve en son en son şu olması lazım. Yok. Şu büyük olan en son olması lazım. Şöyle devam ediyor. Şöyle devam ediyor ve şu ikisi en son artık. En devasa gemiler. Farkında mısınız? Ne kadar küçük başlamış. Neden? Gemiler bir zaman tahtadan daha sonra üzerine demir, demirler eklenmeye başlıyor. Şurayı gördünüz mü? Bakın büyükler. Neden? Devasa gemiler. Devasa tabii.